Kornayı bir yap, kornayı da bir duysunlar gavur muyuz? Yoğurttan ayran olmaz, kara koç kurban olmaz. Yoğurttan ayran olmaz, kara koç kurban olmaz.
Herkes bedelini öder, kralına alayına gider. Abim varken sana ne oluyor? Sen konuşma Soner.
Vites dediğin ne bileyim şöyle dörtten üçe çekeceksin, sıkacaksın şöyle. Manuel olacak usta. Hani arabayı sürerken yaşayacaksın baba. Bu ne D'ye alıyorsun, basıyorsun gidiyor la. Şöyle, ben buna ceketimi koyayım sürer.
Yan Feposto yan. Allah'ım Rabbim tüm şoförlerimizi esirgesin, yolda kalanlarımızı evine gitmeyi nasip eylesin. Çoluğuna çocuğuna sıcacık sarılmayı, bir tabak tarhana çorba içmesini nasip eylesin ya Rabbim, amin. Haydi Feposto. Kamyoncunun tek dostu Feposto. Haydi kardeşim, yan kardeşim, yan kardeşim. Yan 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 yan. Amanı ısıtıyor. Kamyoncunun tek dostu Webasto. Haydi kaçım otomatikle. Ver ayarı kardeşim. Hadi bir dik dumanı. Dik dumanı kardeşim. Ver ayarı kardeşim. Sana euro mazot koydum. Haydi bakalım. Haydi bakalım Feposto. Kamyoncunun tek dostu Feposto. Harikasın. Oh sıcacık. Oh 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 oh. Senin verdiğin mutluluğu veremeyen insanlar var Webasto.
Bir arak ver, bir şarap ver, lan bir meze ver, içmeden ay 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 ay, sarhoşam ay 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 ay.
Stajını bende yapıp başkalarıyla kariyer yapmak isteyenler elbet bir gün sorarlar referansın kim diye.
Rampada geçme beni, düzde kepaze ederim seni. Hadi bakalım kamyoncu.
Dayı.
Lan bebek mugo ben kelebek gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilecek. Hastası olanlar tedavi edilecek. Olmadı yapamadım sevemedim özledim sevdim desem bile artık sana geri dönemedim. Çünkü artık sen bir
Alma artık dilimden. Vur yüreğe hadi boş ver gitsin, sevendi candan unut da bitsin.
Eskiden böyle lokantanın önünde durduğun zaman lokantanın aşçısı veya işletmesi, tesisin işletmesi ensesinde havluyla dedemi babamı karşılarmış. Şimdi kapısına dört tane Mercedes durunca, hafif de parayı bulunca kamyoncuları durdurmayan tesisler, lokantalar olduğunu duyuyorum, görüyorum. Şahit oldum. Allah elinizden alsın. Kamyoncunun parasıyla zengin oldunuz. Şimdi de dört tane Mercedes durdu diye kapınıza kamyoncuyu tesisinize durdurmuyorsunuz. Sizi ifşa edeceğim. Hayırlı işler demeyeceğim. Bol kazançlar da demeyeceğim. Bol kamyonculu müşteriler dilerim size.
Hayatım karanlık yerlerde geçer. Benim kırılmış.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi var.
Arkadaşlar dünya bu teknolojiyi konuşuyor. Bakın. Bakın teknoloji. Otomotiv sektöründe bir deviz biz. Ustamız da bu işi yapıyor ya. Ustamız da kral adam. Bak. Verdi ayarı elli yediden. Milimetrik
Batılmıyor. Bende mi kusur? Doğarken kök salmış öze saçları, bir kara sevda ki yar rüyası sığmıyor kalem.
Mazide kalırım, aklını alırım, geçmişini silerim. Hayalde dururum, düşlerin olurum, rüyalarına girerim. Afraya safraya hep.
Umudum Allah kulun işi rast gelsin. Hayat Rolanti'de yaşanıyor dediler. Geldik.
Hayat rolantide güzel Ramazan.
Hop! Yırtıl!
Bu meslekte babamdan miras kaldı. Zorlukları var, güzellikleri de var. Helal lokma yediriyoruz. Haramdan işimiz yok. İnsanlar zannediyor ki arabaların içinde yaşıyoruz.
Mevlam arkamızdan dedikodumuzu eden değil, arkamızdan konuşan değil, arkamızdan dua eden dostları karşılaştırsın inşallah.
Eskiden nereye baksam seni görürdüm. Şimdi her yer muhtar adayı. Bak şu aday, şu da aday, bu da aday, bunun bacanağı da aday. İki bacanak birbirine rakip olmuş. Yengeleri birbirine...
Kornayı bir yap, kornayı da bir duysunlar gavur muyuz? Yoğurttan ayran olmaz, kara koç kurban olmaz. Yoğurttan ayran olmaz, kara koç kurban olmaz.
Herkes bedelini öder, kralın alayına gider. Abim varken sana ne oluyor? Sen konuşma Soner.